Kenarında, köşesinde, yatağının yastığının altında altın olanlar el kaldırsın. Konut fiyatları ve altın fiyatları üzerine önemli notlarım var. Konut fiyatlarının son 13 yılını altın terazisinde değerlendirdiğimizde Türkiye genelinde 1 metrekarelik konut 14 gram altına denk geliyor. Ekim ayında ise 15 grama yükselmişti. İstanbul'a geldiğimizde bütün hesaplar değişiyor. İstanbul'da 1 metrekarelik konut 25 gram altına denk geliyor. Yani taşı toprağı gibi konut fiyatları da altınla yarışıyor İstanbul'da. 2015 Mayıs ayında İstanbul'daki konut fiyatları bir zirve yaptı. 38 gram altına kadar yükseldi. En dibi ise Eylül 2020'de gördük. 12 gram altına düştü. Şimdi bütün bunların özeti şu. Eğer kenarınızda, köşenizde 1,5 kiloluk altınız varsa Türkiye'de, 2,5 kilo altınınız var ise İstanbul'da 100 metrekarelik ortalama bir konut satın alabilirsiniz.